Evet değerli rionet kullanıcıları, öncelikle hoş geldiniz. Bugün size yönetim panelinin nasıl kullanıldığını öğreteceğim. Öncelikle bir web sitesini açalım. Örnek olaraktan w w w nokta kaynarca av nokta com. Bu sitenin yönetim paneline giriş yapalım. Zaten biz size yönetim paneline giriş yapabilmek için bir link veriyoruz. Şu anda yönetim panelinin bulunduğu sayfadayız. Rionet yardım diye bir buton var. Bu butona tıkladığımız zaman hemen tıklıyoruz. Canlı yardım diye bir menü geliyor önümüze. Bu menüde eğer canlı desteklerimiz aktifse aktif olarak sohbete ba- başlayabilirsiniz. Eğer aktif değilse S M S bırakabilirsiniz. Daha sonra tekrar geriye tıklıyorum. Rionet destek bölümü var. Rionet destek bölümü şu anda yazılımcı arkadaşlarımız bu konu hakkında daha geniş kapsamlı çalışma yapıyor. Ve hemen yanında panel video var. Panel video zaten şu anki izlediğiniz videoya buradan ulaştınız. Daha sonra Rionet yazan kısımda kullanıcı adı, şifreniz. Bunları girdikten sonra girişe basıyoruz. Girişe bastıktan sonra karşımıza Rionet yönetim paneli geliyor. Merhaba Kaynarca, hesabım, özel mesajlarım, çıkış. Evet arkadaşlar, sitenize yazı eklemek istiyorsunuz. Yazı ekle butonuna tıkladıktan sonra şu aşağıdaki gördüğünüz kutucukları dolduruyorsunuz. Ve bunun gibi yeni ürün ekle, yeni video ekle, yeni müzik ekle, yeni banner ekle, yeni menü ekle. Bunun gibi birkaç daha yeni menüler var. Kullanıcılar bölümü var. Kullanıcılar bölümünü şu şekilde göstereyim ben size. Evet, gördüğümüz gibi tümü, ekle, hesabım. Bunun gibi birkaç daha örnekler var. Yardım merkezi, blog, e-posta gönder, forumlar. Bu forumlar bize ait olan birkaç <coughs> bilgilerdir arkadaşlar. Yönetim panelinde günlük notlarınızı alabilirsiniz. Örneğin benim kendime aldığım notlarım. Müşterilere yeni güncelleme paketini gönder. Reklamlar için araştırma yap. Av bayi sitelerini günlük kontrol et. Günlük Facebook sayfasında ürün paylaş. Yemek yemeyi ve uyumayı unutma. Bunun gibi birkaç kendinize ait bölümler oluşturabilirsiniz. İstatikler. yirmi beş yazı Kaynarca Av'da bulundurmuşuz. on dört yorum gelmiş. elli yedi etiket, on iki kategori, dört sayfa var arkadaşlar. Örneğin bir yazı paylaştınız. Yazı paylaştığınız zaman sistem hatası kırmızı bir butonun içerisine gelecektir. Bu sizin herhangi bir eksik yazı ya da bir hata yaptığınızı gösterir arkadaşlar. Yeşil bir buton geldiği zaman başarılı diye yazacaktır. İşleminiz başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Bu tamamen güzel bir şekilde yayınınızı yaptığınız ortaya çıkar. Yeni güncelleme varsa eğer ki ya-, yaptığınız yazılarda daha üstün bir paylaşım varsa bunda sürekli güncellemeler çıkar arkadaşlar karşınıza. Daha sonra S M S gönderdiğiniz zaman ya da mail gönderdiğiniz zaman gönderildi diye bu şekilde çıkıyor. Uygulamalar var arkadaşlar. Bu uygulamalar çoğu yönetim panelinde yoktur. Daha biz de yeni çıkartmıştık bunu. <coughs> Pek fazla kullanmak nasip olmadı. Umarım sizler deneyeceksiniz bunları. Yönetim paneli bu şekilde arkadaşlar. Yönetim panelinin tarifini de yaptım ben sizlere. Evet, Rionet'in yönetim paneli bu şekilde, çok basit bir kullanıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.